N H S'te görevli kulak burun boğaz doktoru Valantina, N H S'te meydana gelen bekleme sürelerinden dolayı tedavi bekleyen hastalarına Doctors for You kliniğinde hizmet vermeye devam ediyor. Kulağında oluşan kir sebebiyle duyma sorunu yaşayan minik hastası için yapmış olduğu tedaviyi mikrofonlarımıza anlatan Doktor Valantina, çocuğunuzu belli aralıklarla uzman bir doktora muhakkak gösterin diyor.
Hi, my name is Doctor Valentina, like a Valentine's Day.
Merhaba, ben Doktor Valantina. İsmim İngilizce'de Sevgililer Günü anlamına geliyor. Kulak burun boğaz uzmanıyım. Herkes beni Doktor Val olarak bilir. N H S'te ve ayrıca özel olarak hastalarıma hizmet vermekteyim. Uzmanlık alanımda yetişkinler ve çocuklara bakmaktayım. Bu klinikte size kulak burun boğaz sorunlarınız konusunda en iyi tıbbi hizmeti sunmak için buradayım. Bugün beş yaşında bir çocuğu muayene ettim. İki kulağında da duymasını engelleyecek derecede kuru bir katman tespit ettim. Kulakta bulunan bu madde çocuğa rahatsızlık ve ağrı veriyordu. Çocuklar bazen böyle bir tıkanıklığı hissetmeyebilir fakat duyma güçlüğüne bağlı olarak sinirli davranışlar gösterebilirler. O yüzden anne babalar bu konularda dikkatli olmalıdırlar. Çocuğun kulağında bulunan bu katmanı tedavi için kullandığım bir aletle temizledim ve kulak için damla kullanmalarını önerdim. Anne ve babalara tavsiyem, eğer çocuğunuzun işitme sorunları yaşadığını düşünüyorsanız mutlaka kulak burun boğaz uzmanına başvurmalarıdır. Öncelikle mahalle doktorunuzu arayabilirsiniz bu konuyla alakalı. Eğer soruna çözüm bulamazsanız veya mahalle doktorunuzdan randevu almakta zorlanırsanız beni Doctors for You kliniğinde bulabilirsiniz. Kulak burun boğaz hastalıkları konusunda benden yardım almak isterseniz beni Doctors for You'da iki haftada bir hafta sonları bulabilirsiniz. Doğru teşhis ve ilaç tedavisiyle birlikte sorunlarınızdan en kısa zamanda kurtulabilirsiniz. Teşekkürler, sağlıkla kalın. Haftanın yedi günü toplumumuza hizmet veren Doctors for You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.